İç hastalıkları ve endokrinoloji uzmanı Doktor Esra Karakaş, diyabet hastalarının Ramazan ayında dikkat etmesi gereken konular hakkında bilgiler verdi. Basit ilaçlarla diyabet hastalığı kontrol altında olan hastaların hekimlere danışarak oruç tutabileceklerini aktaran Doktor Karakaş, iftar ve sahurda hafif besinlerin tüketilmesi gerektiğine dikkat çekti.
Önermiyoruz. Çünkü günde dört kere insülin vurmak zorundalar ve ona göre beslenmek zorundalar. Tip, tip iki dediğimiz zaten diyabet hastalarının çoğunu oluşturan grupta ise hastaları mutlaka tembihlediğimiz şey, sizi takip eden hekime oruç tutup tutamayacağınızı mutlaka danışın. Çünkü her hastada oruç tutmayı önermiyoruz. Özellikle insülin salgılatan ilaç kullananlar ve insülin kullanan hastalarda oruç genel olarak önerilmez. Ee, onun dışında diyabeti hafif olan hasta grupları var. Ee, sadece basit bir iki ilaçla şeker hastalığı kontrol altında olan hastalar, onlar da oruç e, hekimlerine danışılarak mutlaka tutulabilir.